Herkese merhaba arkadaşlar tekrardan. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World'daki ücretsiz hediyemi almaya gideceğiz. Bu arada hala hastayım. Okula bile gitmedim o yüzden. Arada değişik sesler <coughs> çıkartabilirim. Onun için şimdiden üzgünüm. Yani özür dilerim. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi ücretsiz hediyemizi almaya gideceğim. Aşırı heyecanlıyım çünkü ben oyunda kredi kartı istiyordum ama kredi kartını alamamıştım. Kredi kartı da hediye olarak mor bir cüzdan içinde Fidget Toys'la beraber verilmişti. Kart vardı içinde. Ama ben o hediye günü kaçırdığım için çok üzgündüm. İnşallah bu sefer güzel bir hediye gelir. Yani inşallah kart gelir. Yani istediğim şeylerden gelir inşallah. Çok mutluyum. Bu arada bu videoda bir de dizinin devamını çekeceğim. O yüzden hediye için çok heyecanlıyım. Ne çıkacak çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, şu an ücretsiz hediyenin olduğu yere geldim. Kendi karakterimi önce bir alayım şuradan. Aa, hazırda duruyormuş zaten burada. Evet, montumu giymişim. Merhaba. Merhaba. Sıra almama gerek var mı? Evet. Bir. Zaten birinci sıra. Geç. Ama ver o bileti bana. Buyurun. Bu sizde kalabilir. Yok, gerek yok, burada kalsın. Evet, basıyorum arkadaşlar. Bu arada buna bastığımda oyun çok kötü doluyor. O yüzden gene kusura bakmayın diyeceğim. 3. Dur. Önce 3, 2, 1. Evet, dondu şu anda. <laughs> Oyun şu anda dondu. Evet. Hadi. <gasps> Altın paket. Ay, gene oyun dondu. Ay arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Şimdi arkadaşlar gözlerimi kapatıyorum. Bastım. Aa, köpek çok tatlı. Ya. Ben de yanlışlıkla kedimi klozete düşürmüştüm. O yüzden kedimi de alacaktım. Köpek çok tatlı değil mi? <laughs> Şöyle ben buradan hep eşya alıyorum arkadaşlar. Bakın bomboş burası resmen. Bakın. <laughs> Bomboş. Yani ben buradan her zaman eşya alıyorum. Neyse arkadaşlar. Bari sizi de alayım. Gelin sizi şöyle koyayım. Allah kafasına çıkma çocuğum. Aa, şapkası çıkabiliyor. <laughs> Arkadaşlar evimize gidip dizimize devam edelim. Arkadaşlar küçük bir sıkıntımız var. Benim evim gittiği için bir de yaptığım karakterler gitmişti. Karakterimi bile yapmıştım ben. Tekrardan yapmıştım. Arkadaşlar ben dizi için yaptığım karakterler gitmiş, silinmiş, ne olduysa artık. Yok yani şu anda o karakterler ve ben yani ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Benim bütün karakterlerim gitmiş. Dizi, üzgünüm ama diziyi çekemeyeceğim. Karakterleri yapamam çünkü nasıl olduğumu hatırlamıyorum. O yüzden üzgünüm şimdiden. Neyse, evimi birazcık değiştirmek zorunda kaldım. Ayrı sıra yapmaya çalıştım yani yeterince. Evim böyle oldu. Aynısını yapmaya çalıştım evimin çünkü yani evim gittiği için böyle yapmaya çalıştım. Yani elimden geleni yaptım. Umarım beğenirsiniz. Bu arada arkadaşlar benim oyunumda biraz sıkıntı var. Slime'ı ne zaman evime getirsem içi hep boş oluyor. O yüzden böyle bir sıkıntı var. Toca Boca'ya da buradan söylemek istiyorum. Toca Boca lütfen bu slime'ların içini doldurabilir misiniz? Ben bunu dolu şekilde alıyorum. Eve getirdiğimde içi boş oluyor. Anca ben bunu ben şeyden alıyorum. Ben bunu postaneden alıyorum. Aldığımda hepsini böyle yüzüme yapıştırıyorum. Öyle eve getiriyorum. Yani buradan da Toca Boca'ya söylemiş oldum. Şimdi arkadaşlar ben eve arkadaşımı çağıracağım. Arkadaşımı çağıracağım için evimi biraz toplamam lazım. Biraz dağınık yani. Dağınık dediğimde birazcık yani dağınık değil de bir şeyler yapacağım işte arkadaşlar. Yemek falan yapacağım. O yüzden beni bekleyin. Ama önce üstümü değiştireyim. Şöyle rahat şeyler giyeyim. Şunu şuraya koyayım. Hop. Tamam arkadaşlar, ben şimdi arkadaşımı bekliyorum. Ve yemek yapıyorum. Lo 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 lo. Lo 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 lo.
Evet. Yemekleri de hazırladığıma göre kızlar gelmiş olmalı. Ding dong. Ha, gelmişler galiba. Aa, kızlar gelin. Selam kanka. Gelin, ben de yemek yapmıştım. Zahmet etmeseydin. Kanka sen her gün saçını değiştiriyorsun. 2 gün önce sarıydı, şimdi mor yapmışsın. Kanka olsun, bir şey olmaz. <laughs> İyi hadi gel bakalım. Geçin siz şöyle. Ben de şuraya oturacağım. Kanka en sevdiğim <coughs> yemek <coughs> yemekleri yapmışsın. Evet ya, sizi sevdiğiniz yemekleri yaptım bilerek. Bekleyin, kaşık çatal getireyim. Şöyle alayım. Getirdim. Alın bakalım. Kanka teşekkürler. Bir şey olmaz ya. İyi. Şöyle koyalım. Hadi afiyet olsun. Şunları ben elime alayım. Sen de yiyin. Afiyet olsun. Sana da. Kanka eline sağlık, yemekler çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Şöyle meyve sularımızı da içelim. Ben şöyle bir kalkayım. Hop. Biz de beraber bulaşıkları yıkayalım mı? Yok canım, siz içeri geçin. Ben yaparım. Yok kanka, beraber yapalım, bir şey olmaz. Kanka evet, sen yoruldun bunları yaparken. Şimdi de biz yorulalım değil mi? Evet. İyi tamam, o kadar ısrar ediyorsanız olur. Hadi gelin. Şöyle önce şunları bir yere koyalım. Hı hı. Ben bunları getiririm. Şöyle toplayayım. Şöyle bunları da. Bir dakika. <laughs> Ve herkes birlikte bulaşık yıkar. Birlikte bir şeyler yapmayı çok severler. O yüzden birlikte yapmayı çok sevdikleri için her şeyi birlikte yaparlar. Buradan da öğrenebileceğimiz şey, arkadaşlık her şeyden önce gelir. Kanka hep üstüme sıçratsın suyu. <laughs> Bir şey olmaz. Şöyle iyice temizledik mi de çok güzel olur. Şöyle suyu da açalım. Şöyle. Evet hadi bunları yerleştirelim. Bitti. Dur şunu da koyalım. Hop, bitti. <laughs> Hadi şimdi oyun oynayalım. Oyun mu? Ne oynayacağız ki? Ben biliyorum. Gelin benimle. Tamam. Siz içeri geçin. Ya giyinme odama. Tamam.
Ne getirecek ki? Ben de anlamadım ki. Bilmiyorum. Oyun oynayacağız dedi de acaba ne oynayacağız? Bilmem. <laughs> Yastık savaşı oynayacağımızı bile kızlar bilmiyor. Şimdi ben onları yastıkla öldüm. Geldim. Kanka bunlarla ne yapacağız? Görürsün. Al bakalım sen. Sen de al. Bu da bende. Ne yapacağız? Yastık savaşı. Ne? <laughs> Hadi. <laughs> Ya. <laughs> Ay çok yoruldum. Oh. Ay çok yorulduk. Evet. Sen benim yastığımı fırlattın oraya. <laughs> Hadi gelin bari oturalım üstüne. Ben biraz içecek bir şeyler getireyim. Tamam kanka. Şöyle siz geçin. Hop. Ay ben şöyle geçeyim. Hop, ben de şöyle oturayım. Tamam siz bekleyin beni. Oy. Evet biraz portakal suyu iyi gelir. Kanka sen portakal suyu mu istersin yoksa süt mü? Ben portakal suyu. Ben de. Tamam hepimize portakal suyu o zaman. Hop şöyle getireyim. Alın bakalım. Al sen, senin bu Ruby. Bu da benim. Bir şey diyeceğim. Ne oldu? E biz bunları daha yeni yıkadık. Niye kullanıyoruz? Bir şey olmaz, siz gidince ben yıkarım. İyi tamam. Beraber yıkayacağız aslında. Beraber yıkayalım. Yıkayalım, bir şey olmaz. Aynen bir şey olmaz. Hadi içelim. Bu arkadaşlık çok güçlü bir şey. Arkadaşlık çok güzel bir şey. Siz de arkadaş olun. Bu videoyu da burada bitiriyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer kanalıma ilk defa uğruyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.